Herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz son değişikliklerle yasama adlı videomuz. Soru cevap şeklinde son değişiklikle birlikte yasamada hangi değişiklikler oldu, yasamada neler bilmemiz lazım? Bu konuyla ilgili bir video hazırladık. YouTube kanalımız Paşa Hoca'da çok sözü uzatmadan hemen bilgilerimize başlıyoruz. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen kaç milletvekilinden oluşur? Cevabımız ne? altı yüz. altı yüz milletvekili. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir Türk vatandaşının milletvekili seçilebilmesi için en az kaç yaşını doldurmuş olması gerekir? on sekiz yaşını doldurmuş olmak. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekili olabilmek için en az ne mezun olmak gerekir? En az ilkokul mezun olmak yeterlidir arkadaşlar. Devam ediyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre kimler görevlerinden çekilmedikçe milletvekili adayı olamaz? Hakimler ve savcılar, yüksek yargı mensupları, yüksek öğretim elemanları, YÖK üyeleri, memurlar, silahlı kuvvetler mensupları. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekili olabilmek için askerlik durumu ne olmalıdır? Askerlikle ilişiği olmayanlar milletvekili seçilebilir. Yani askerlikle herhangi bir ilişiği olmamak. Askerliğini yapmış olmak değil arkadaşlar. Askerlikle ilişiği olmayanlar. Buna dikkat ediyoruz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekillerinin meclisin izniyle Bakanlar Kurulu'nun vereceği bir görevi kabul etme durumu söz konusu olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri atama veya onamasına bağlı Bakanlar Kurulu'nun ya da yürütmenin resmi veya özel herhangi bir işle görevlendirilemezler. Zaten yeni değişikliklerle birlikte Bakanlar Kurulu da kaldırılacak arkadaşlar. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir milletvekili Cumhurbaşkanı seçilirse milletvekilliği durumu ne olur? Evet, Cumhurbaşkanı seçilen kişinin milletvekilliği sona erer. Yine başka bir bilgi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir milletvekili Cumhurbaşkanı tarafından Cumhurbaşkanı yardımcılığına atanırsa milletvekilliği durumu ne olur? Evet, onun da milletvekilliği sona erer. Tıpkı bakanlar gibi bakanların da milletvekilliği sona erer.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi veya ve Cumhurbaşkanı seçimleri kaç yılda bir yapılır? Artık tüm seçimler beş yılda bir yapılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri, Cumhurbaşkanı seçimleri, yerel seçimler. Yani mahalli idareler seçimleri fark etmez, beş yılda bir yapılıyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre süre dolmadan seçimlerin yenilenmesine kimler karar verebilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verebilir, Cumhurbaşkanı da karar verebilir. Yani buradaki demek istediğimiz şey ne? Erken seçim kararını kimler alabilir? Cumhurbaşkanı veya Türkiye Büyük Millet Meclisi. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre seçimler sadece hangi sebepten bir yıl geriye bırakılabilir? Sadece savaş sebebiyle seçimler bir yıl geriye bırakılabilir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde boşalma olması halinde yapılan ara seçimin durumu ne olmuştur? Tabii son yapılan referandum on altı Nisan iki bin on yedi referandumuyla birlikte ara seçim kaldırılmıştır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi veya Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırsa aynı gün hangi seçimler birlikte yapılır? Yani meclis veya Cumhurbaşkanı erken seçim kararı aldı. İlk yapılacak seçimlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimleri aynı gün yapılır. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde olacağı gibi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye'de seçimlerin yargısal yönetim ve denetimini yapan kuruluş hangisidir? Yüksek Seçim Kurulu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin yargısal yönetim ve denetimini yapmakta yükümlüdür. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçim tutanaklarını ve Cumhurbaşkanlığı seçimi tutanaklarını kabul etme görevi hangisine aittir? Yine Yüksek Seçim Kurulu'na aittir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yine Yüksek Seçim Kurulu kaç üyeden oluşur? yedi asıl, dört yedek üyeden oluşur Yüksek Seçim Kurulu.
Peki Yüksek Seçim Kurulu üyelerini kim seçer? altı üyeyi Yargıtay, beş üyeyi Danıştay seçer. Az önce dediğimiz gibi yedi asıl dört yedek üye şeklinde çalışırlar. Başkanlarını kendi üyeleri kendi içlerinden seçer. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin meclis çalışmalarındaki oy ve sözlerinden, ileri sürdükleri düşüncelerinden sorumlu tutulamamaları ne ile açıklanabilir? Yasama sorumsuzluğu, buna mutlak dokunulmazlık ya da kürsü dokunulmazlığı da denir. Milletvekillerinin meclis çalışmalarında oylarından, sözlerinden, düşüncelerinden sorumlu tutulamamaları. Yine bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre seç-, seçimlerden önce veya sonra bir suç işlediği öne sürülen bir milletvekilinin meclis kararı olmadıkça tutulamaması, sorguya çekilememesi, tutuklanamaması ve yargılanamaması ne ile açıklanabilir? Evet, yasama dokunulmazlığı ile açıklanabilir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekillerinin yasama dokunulmazlığını kim kaldırabilir? Dokunulmazlığı kaldırma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir arkadaşlar. Peki, yasama dokunulmazlığı kaldırılan bir milletvekilinin milletvekilliği durumu ne olur? Bakalım ne olurmuş? Yasama dokunulmazlığı kaldırılan milletvekilinin milletvekilliği düşmez. Peki milletvekili ne yapabilir ya da milletvekili yerine başka bir milletvekili ne yapabilir? Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir. Yani dokunulmazlığı kaldırma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Fakat dokunulmazlığın kaldırılmasının iptali için dava açılan yer Anayasa Mahkemesi'dir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yasama dokunulmazlığını kaldırılan bir milletvekili bu kararın iptali için kararın alındığı tarihten başlayarak kaç gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne dava açabilir? Bakalım kaç gün içinde? yedi gün içinde dava açabilir. Kendisi ya da kendisinin yerine başka bir milletvekili dava açabilir.
Anayasa Mahkemesi dokunulmazlığın iptali için, yani dokunulmazlığın kaldırılmasının iptali için açılan davayı kaç gün içinde kesin karara bağlamak zorundadır? on beş gün içinde kesin karara bağlamak zorundadır. Dava açma günü yedi gün, davanın sonuçlanma günü on beş gün. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yapılan iki bin on yedi referandumu ile hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin görev ve yetkileri arasından çıkarılmıştır? Bakalım hangileri çıkarılmış. Bakanlar Kurulu'nu denetlemek, çünkü Bakanlar Kurulu kaldırılacak. Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi vermek. Kanun hükmünde kararnameler de kaldırılacak. Gensoru önergelerini görüşmek ve karara bağlamak. Gensoru da kaldırıldı zaten. Sözlü soru sormak. Sözlü soru kaldırıldı arkadaşlar. Ama yazılı soru devam ediyor. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden sonra Bakanlar Kurulu'nun kaldırılmasıyla birlikte kanun tasarılarının durumu ne olacaktır? Şimdi yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimleri var ve Bakanlar Kurulu artık olmayacak. Otomatikman kanun tasarıları nasıl olacak artık? Kanun tasarıları da artık olmayacak arkadaşlar. Kanun tasarıları da kalkıyor. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen kanunları resmi gazetede yayımlama yetkisi kime aittir? Kanunları yapma yetkisi meclise aittir. Fakat kanunları yayımlama yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Kanunları yayımlama yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı tarafından geri gönderilen kanunu üye tam sayısının hangi çoğunluğu ile aynen kabul ederse kanun Cumhurbaşkanınca yayımlanır. Evet, salt çoğunluğu tarafından, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin salt çoğunluğu tarafından kabul edilirse Cumhurbaşkanı kanunu yayımlar. Arkadaşlar, salt çoğunluk demek üye tam sayısının yarısından bir fazla demek. Artık üye tam sayımız altı yüz olduğuna göre salt çoğunluk ne olur? üç yüz bir. Yani en az üç yüz bir ile kabul edilirse Cumhurbaşkanı yayımlamak zorunda. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen kanunları en geç kaç gün içinde yayınlar? on beş gün içinde yayınlar.